Mm -hmm. nice you. Bizi kabul ettiğiniz için bugün çok teşekkür ediyoruz. Thank ediyorum you very much mm -hmm. Hayırlı olsun yeni döneminiz inşallah. Thank you very much. Thank, Thank you. you promoverate. Kardeşiz. Kadın, erkek hepimiz kardeşiz diyoruz ve bunu tüm dünyada, bu kardeşliği tüm dünyada yaymak istiyoruz. Bu ona ithafen. Çok güzel That's bir motto nice. seçmişsiniz. It's so very nice motto. Mm -hmm. Aynen like katılıyorum. Which reproduces much of the artwork. Kendisi olarak <laughs> burada bizim sarayımızda var olan sanat eserlerinin fotoğraflarını. The Christian, some of it.